Kayseri maalesef, maalesef diyorum, çok iyi gitmiyoruz. Kayseri giderek pandemide sıkıntıya düşüyor. Hastanelerimiz doldu. Kimse, lütfen bak, geçenki toplantıdaki açılışta da ifade ettim, şimdi de ifade ediyorum. Eğer Kayseri halkına defalarca söylememize rağmen yine devam ediyorsa, ee, tedbirleri alınmıyorsa yanlış yapıyorlar. Bakın kimse zorla bir şey yapılmaz. Yapmak da istemeyiz. O açıdan tekrar söylüyorum, rica ediyorum. Tekrar tekrar ne olursunuz? Maskeye, mesafeye ve hicre devam edelim. Hatta ve hatta işimiz olmadan şu günlerde biraz daha düğünleri iptal edelim. Gitmeyelim kardeşim, gitmeyelim. Şu anda pandemi Kayser'de sıkıntılı. Rakam vermiyorum. Rakamlar vermiyorum. Ama bakın açık konuşuyorum. Ne olursunuz? Eğer bir doktor olarak yalvarmam gerekiyorsa da yalvarıyorum ya. Yapmayın. Gitmeyin. Dışarı çıkmayın. Bu kadar zor ve çok kötü bir durumdayız. Lütfen bunu herkes böyle bilsin ve kimse şu kuralları uymaktan imtina göstermesinler ve kurallara uysunlar. Yapacağımız işlem ya işte maskeyi çıkartmayacağız arkadaş ya. Adam gidiyor düğünde başka toplantılarda ağza ağza farklı şekilde ve maske kullanmıyor ya. Ya beni tamam sen kendini ateşe atabilirsin. Yaşamak istemeyebilirsin. Neredeyse intihar gibi bir olay bu. Bunu yapabilirsin ama karşındaki insana da zarar veriyorsun. Bu açıdan tekrar tekrar özellikle rica ediyorum herkes kurallara uysun, maskesini taksın, Kayseri gitmiyor. Daha başka ne diyeyim arkadaşlar? Bak çok samimice ifade ediyorum, samimice söylüyorum. Lütfen bu konu sıkıntılı, Kayseri'de de sıkıntılı. Tüm sağlık çalışanlarımız, Allah hepsinden razı olsun. Başta hastane başhekimimiz, bakın bilim kurulunda birebir kendisi enfeksiyoncu, birebir hastaları e, tedavi etmek, e, eden bir şahıs, emin olun hepsi büyük sıkıntı içerisindeler biz de gücümüzün yettiği kadar ben de doktor olma münasebetiyle yetişebildiğim yere kadar toplantılar, alınabilecek tedbirler Ankara'yla, Sağlık Bakanlığı'yla ilgili tüm birleştirmelerde bu işin takipçisiyim ve takip ediyorum. O açıdan herkesten özellikle tekrar rica ediyorum. Herkes kurallara uysun.